İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah gene müttefikan nakletmişler. Sehl bin Sa'd es-Sa'idi radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki: Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belagahu enne beni Amr ibn Avf'in kâne beynehum şerrun. Amr ibn Avf oğulları kabilesinin kendi aralarında bir problem çıkmış. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de bunun haberi ulaşmış. Bunu haber almış Efendimiz. Feharace Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuslihu beynehum fi unasin ma'ahu. Bunun üzerine Efendimiz oraya doğru yanındaki birkaç kişiyle, sahabeden birkaçıyla birlikte aralarını sulh etmek için oraya doğru yola çıkmış. Fehubise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve hanetis salatu. Orada o rivayetin başka varyantlarından biliyoruz, öğreniyoruz ki orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o problemi çözdü. Tarafları bir araya getirdi, barıştırdı. E onlar Efendimiz'e ikramda bulunmadan kendisini bırakmak istemediler, ısrar ettiler. Dolayısıyla Efendimiz orada kaldı, namaza yetişemedi. Namaz vakti girdi. Fecâe Bilalun ila Ebi Bekir'in radıyallahu anhuma fekal. Hazreti Bilal namaz vakti girince, Efendimiz de gelmeyince, dönmeyince Hazreti Ebu Bekir'e gitti ve dedi ki: Ya Ebu Bekir, inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kad hubis. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i bırakmadılar. Anlaşılan o ki Efendimiz'i orada alıkoydular. Ve hanetis salat, ama namaz vakti de geldi. Fehelleke ente ummen nas. İnsanlara imam olup namaz kıldırır mısın? Kâle naam in şi'te. Hazreti Ebu Bekir de dedi ki istiyorsan evet kıldırırım. Fe akame Bilalun es-salate. Bunun üzerine Hazreti Bilal radıyallahu anh ezan okuduktan sonra kamet getirdi. Ve tekaddeme Ebu Bekir'in fekebbere ve kebberen nas. Hazreti Ebu Bekir öne geçti, tekbir aldı. Cemaat de ona uydu, iktida etti ve cemaat de tekbir aldı. Ve câe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemşi fis-sufuf. Fakat bu esnada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mescide geldi. Safların arasından geçerek hatta kâme fis-saffi, birinci safa kadar geldi. Orada durdu. Fe ahaden nâsu fit tasfik. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin saflardan ileriye doğru geçtiğini görünce cemaat elleriyle alkış yaparak Hazreti Ebu Bekir'i uyarmaya başladılar. Ve kâne Ebu Bekir'in radıyallahu anhu la yeltefitu fis-salat. Hazreti Ebu Bekir'in adeti değildi. Namazda sağa sola dönmezdi, bakmazdı. Felemma ekteren nâsu tasfîka, ama insanların bu alkışlaması, el çırpması bitmeyince, biteviye devam edince İltefete, döndü. Fe idâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de baktı ki Resulullah aleyhissalatü vesselam gelmiş. Fe eşâre ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'in kendisini fark ettiğini görünce ona yerinde dur diye işaret etti. Ferafa'a Ebu Bekir'in radıyallahu anhu yedehu. Ama Hazreti Ebu Bekir elini veya ellerini kaldırdı. Fehamidallâhe, Allah'a hamd etti. Elhamdülillah dedi. Ve rece'al kahkariyye verâehu. Geri geri yürümeye başladı. Hatta kâme fis-saf derken birinci safa kadar geri geri yürüdü. Fetekaddeme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fesallâ linnâs. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam Efendimiz ilerledi. Öne geçti ve insanlara namaz kıldırdı. O namazı kıldırdı. Felemma feraga, namazı bitirdikten sonra akbala alen nâsi fekal. İnsanlara döndü. Farz namazlardan sonra aleyhissalatü vesselam Efendimizin adeti idi malum. Cemaate yüzünü dönerdi. Bir şeyler söylemeyi tasarlıyorsa onları söylerdi. Öyle bir şey yoksa cemaatin halini hatırını sorardı. Bir sıkıntısı olan varsa onu dinlerdi. Namazı bitirdikten sonra döndü. İnsanlara yüzünü döndü. Fekale, buyurdu ki: Eyyühen nas, ey insanlar, ey cemaat. Mâlekum hîne nâbekum şey'un fis-salati ahadtum fit-tasfîk. Namazda bir şey başınıza geldiğinde, bir şey yaşadığınızda size ne oluyor da alkış tutuyorsunuz, ellerinizi çırpıyorsunuz? İnnemet tasfiku linnisa. El çırpmak kadınlara mahsus bir iştir. Men nabehu şey'un fi salatihi, eğer hangi bir kimseye namazında bir şey arız olursa, başına bir şey gelirse ve bunu duyurma ihtiyacı hissederse, efendim felyekul subhanallah, subhanallah desin. Bunu da biz işte e, İmam Efendi namazda şaşırdı, yanıldı, üçüncü rekata kalkacaktı, oturdu gibi durumlarda Subhanallah diyerek uyarıyoruz İmam Efendi'yi. Fe innehu la yesma'uhu ahadun hine yekulu subhanallah illa iltefete. Dolayısıyla Hazreti Ebu Bekir herhangi bir kimse Subhanallah dediğinde döner, bunu duyduğunda döner oraya bakar. Ya da herhangi bir kimse Subhanallah sözünü duyduğunda arkadan birisinden bu sözü söylediğini duyduğunda döner bakar, demek ki bir şey var. Sonra ya Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir'e dönüyor radıyallahu anh. Ey Ebu Bekir, ma mena'ake en tusalliye bin nas hine eşertu ileyke.
Ben sana işaret ettim yerinde dur diye. O işaret ettiğim zaman seni insanlara namaz kıldırmaktan alıkoyan neydi? Niye geri geri çekildin? Ben sana dur demiştim. Fekale Ebu Bekir'in, Hazreti Ebu Bekir diyor ki: Ma kâne yenbagî libni Ebi Kuhafete en yusalliye bin nâsi beyne yedey Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Kuhafe'nin oğlunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda insanlara namaz kıldırması, imamlık yapması yakışık almaz. Evet, üzerinde konuşulacak epeyce bir başlık var. Bunlardan birisi ve hadisimizin burada zikredilmesinin temel sebebi Amr İbni Avf oğulları kabilesi arasında çıkan bir tatsızlık. Efendimiz'e intikal edince Efendimiz gitmiş ve o tatsızlığı ortadan kaldırmış, sorunu, problemi tatlıya bağlamış. Orada da ona bir ikramda bulunmuşlar. O ikramı reddetmemiş. İkinci bir husus, insanlar arasında, mümin kardeşler arasında bu tarz problemler çıkar. Madem ki beşeriz, hata bizden olur, karşı taraftan olur, ikimizden birden olur, ihmaller olur, kusurlar olur, kasıtlar olur, ne bileyim. Sonuçta bir anlaşmazlık ortaya çıkar. Mümin kardeşlerin bu durumda devreye girip sözü dinlenen, hatırlı, itibarlı insanların devreye girip o tatsızlığı çözmesi lazım. Alimler, salih kimseler, efendim kamil insanlar, bunlar hep bizim toplumumuzda böyle katalizör vazifesi görmüşler. Toplumu bir arada tutan efendim çimento vazifesi görmüşler. Şimdi bu toplum böyle darmadağın ya, niye böyleyiz diyoruz? Niye bu saflarımızın arasında boşluklar var? Niye birbirimize yüzümüzü dönemiyoruz, sırtımızı dönüyoruz? Çünkü aramızda bizi birbirimize yaklaştırıp kaynaştıracak katalizörler yok. Onlar öyle insanlar ki hatırlarını kıramıyorsunuz. Hatırlı kimseler efendim. Dolayısıyla onları kırmaktansa söyledikleri şey madden aleyhinize olsa bile, nefsinizin kabulde zorlanacağı şeyler olsa bile onun hatırına kabul ediyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Madem ki sen geldin buraya kadar, madem ki senin gibi bir insan burada ricacı oldu, tamam o halde ben üstüme düşeni yapacağım. Geçenlerde bir muhtemelen Mısır'da bir televizyon programında çekilmiş bir videodan bir kesit gönderdi arkadaşlar.
Bir adam bir toplumun nasıl bozulacağını anlatıyor. Belki dikkatinizi çekmiştir, sosyal medyada görmüşsünüzdür. Bir toplum nasıl bozulur, nasıl yoldan çıkarılır? Sayıyor, bir toplumu yoldan çıkartmak istiyorsanız öğretmenlere ve alimlere onları hedef alarak onları hedef tahtasına koyun, onları itibarsızlaştırın. Onların ağırlığını kaybetmesine yol açın. İnsanlar onları sıradan insanlar gibi görsünler. Bu toplumun o fıtri dengesini bozar. Artık hatırlı kimse kalmaz. Herkesin enesi, egosu ön plana çıkar. Dolayısıyla çatışma başlar. Aileyi çökertmek istiyorsanız kadını hedef alın. Çok hakikaten ibretli ve isabetli tespitlerdi bunlar. Şimdi bakın bu topluma, sözünü dinleyeceğimiz, hatırını kıramayacağımız, gördüğümüzde Allah'ı hatırladığımız insanlar var elhamdülillah, yok değil ama gerek kemiyet gerek keyfiyet noktasında yetim durumdayız. Yani bu noktada yetim durumdayız maalesef. Rivayete dönelim. İkinci olarak Hazreti Bilal radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müezzini. Demek ki orada o bir görevli yani. Hazreti Ebu Bekir'e gidip namaz vakti geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelmedi. Hadi buyur namaz kıldır. Orada bir görevlisi var bu işin demek ki. Onun gittiği insan da Hazreti Ebu Bekir. O esnada orada sahabeden şüphesiz daha başkaları da var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu davayı sulh etmek için bir grup sahabiyle birlikte gitti. Onlar kimdi bilmiyoruz. Belki onların arasında Hazreti Ömer vardı, Hazreti Ali vardı, Hazreti Osman vardı. Aşere-i Mübeşşere'den diğerleri vardı. Ama burada Hazreti Bilal doğrudan Hazreti Ebu Bekir'e geldi. Ve ona namaz kıldırır mısın diye böyle bir yumuşak üslupla, bir nezahetle bir teklifte bulundu. Helleke ente ummelin ente ummen nas. İnsanlara namaz kıldırabilir misin? O da sen istiyorsan tamam, evet dedi ve öne geçti. Üçüncü bir husus, namazda İmam Efendi'yi uyarmak ihtiyacı hasıl olduğunda kadın cemaat el çırpar, erkek cemaat Subhanallah der, tesbih kelimesi söyler. İmam Efendi son rekatta oturması gerekirken eğer kalktıysa, dördüncü rekatta kalktıysa veya iki rekatlı bir namaz kılıyor, ikinci rekatta oturacakken kalkmak üzere yeltendiyse o zaman da elhamdülillah dersek o namazın bittiğini anlar, kalkmadan oturur. Bir diğer husus, Namazda sağa ya da sola bakmak, yüzü çevirerek kıbleden yüzü çevirerek sağa sola veya yukarıya bakmak mekruhtur. Namazı bozmaz ama mekruhtur. Eğer göğsümüz kıble istikametinden ayrılırsa o zaman namaz bozulur. Asıl olan Selef-i Salihinde gördüğümüz namazdayken ayaklarının ucuna bakmaktır. Emevi idarecileri o namazdayken nereye bakılması gerektiği hususunda işi biraz ileri götürmüşler. Secde edilen yere bakmaya başlamışlar. Sahabeden biri öyle diyor. Biz namaz kılarken ayaklarımızın ucuna bakardık. Kıyamdayken ayaklarımızın ucuna bakardık. Ama işte bunlar geldi, bu Ümeyye oğulları geldi. Şimdi insanlar secde ettikleri yere bakıyorlar. Belki etrafını görme ihtiyacı hissediyor insanlar. Belki başka bir şey var, başka bir etken var ama en doğrusu namaz içindeki huşuya en uygun olanı mümkün olduğunca gözlerimizi kısmak ve ayak parmaklarının ucuna, ayak ucuna bakmak. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz safları belli ki yararak öne doğru gidiyor. Aslında cemaatin, cemaatten herhangi bir kimsenin namaza sonradan gelmiş bir kimsenin safları yararak ön safa doğru ilerlemesi mekruhtur. Ama cemaat namaza kalktı, baktık ki ön saflarda boşluk var, oralara doğru yürürüz. Namaza durduk, baktık ki ön safta boşluk var, oraya doğru iki ayağımızın da aynı anda yerden kesilmemesine dikkat ederek oraya doğru yürürüz, ayaklarımızı sürerek ilerler, o boşluğu doldururuz. Önümüzdeki safta boşluk kalmamalıdır. Bunu her seferinde söylüyorum, hep başıma geldiği için, sıkıntısını hissettiğim için. Önünüzdeki safta böyle insanlar aralıklı duruyor. Şöyle şu araya girsem, o biraz sağa yanaşsa, bu da biraz sola yanaşsa burada bir kişilik yer açılacak. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. O araya girdiğiniz zaman insanlar size böyle e, yiyecekmiş gibi bakıyor. Neyi var da şimdi burada sıkıştırdın bizi, yer mi yok koca camide, burayı mı buldun der gibi. Ya evet, sıkışmalıyız. Ya bu namazın kemalindendir. Safların düzeni namazın kemalindendir. Niye aramızda boşluk kalsın ki? Yani birbirimize deyince ne oluyoruz? Biz kardeşiz yahu. Geçen hafta söyledik. Seleften birisi demiş ki din kardeşliği nesep kardeşliğinden daha eftaldir, daha önemlidir, daha fonksiyoneldir. Nesep kardeşliğinde din farkı mirasa engeldir ama İslam kardeşliğinde böyle bir şey yok. Dolayısıyla kardeş olduğumuzu hatırlayalım ya, birbirimize değelim, dokunalım. Yani. Hatta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ön saflardaki boşluğu doldurma noktasında omuzlarınızı yumuşak tutun buyurmuş. Yani birisi gelip aranıza girecek, lütfen onu böyle vurarak filan iterek çaktırmadan bezdirmeyin. Yumuşak tutun omuzlarınızı, gelsin o araya girsin. Cemaat saflar halinde oturuyor. Arkadan gelen bir kimsenin safları yara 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 ön tarafa geçmesi doğru değil, mekruhtur. Ama eğer imamsa o kişi öne geçecek mecburen. Dolayısıyla bu kerahet İmam Efendi için söz konusu değildir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a yerinde dur diye işaret etmesinden anlıyoruz ki efdal dururken mefdulün imameti caizdir. Hem imameti suğrada hem imameti kübrada bu kaidedir. Evet, asıl olan efdalin imametidir. Kim layıksa, en layıksa onun imamete geçmesidir. Hem cami imamlığında, namaz imamlığında hem devlet başkanlığında. Biri imameti suğra, biri imameti kübra. Ama kuraldır. Efdal varken, daha layık, daha faziletli biri varken ondan bir tık, bir kademe veya birkaç kademe daha az faziletli, daha az layık birisinin imamete geçmesi caizdir. Bir şey daha anlıyoruz buradan. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendisinden sonra kimin halife olacağına dair açık bir şey söylemedi. Ama işareten bazı ipuçları verdi. İşte burada onun örneğini görüyoruz. Vefat hastalığında da aynı şey oldu biliyorsunuz. Hazreti Ebu Bekir'e haber gönderdi. Ebu Bekir halka namaz kıldırsın diye. Oysa sahabenin ileri gelenleri Hazreti Ali dahil, Hazreti Ömer, Hazreti Osman dahil hepsi orada Efendimizin yanı başındaydı. Buna rağmen Hazreti Ebu Bekir'e bu görevi verdi. Ehl-i sünnet buradan işareten bir delalet çıkarıyor. Diyor ki bu kadar sahabi varken Hazreti Ebu Bekir'e bu görevi vermesi bir işarettir. Dolayısıyla kendisinden sonra insanların önüne geçmeye en layık olan kişi Hazreti Ebu Bekir'dir radıyallahu anh. Fakat Hazreti Ebu Bekir Efendimizin bu işaretini, bu talimatını duyduğu halde dinlemiyor. Buna itaat etmiyor, geri çekiliyor. Efendimiz bunun sebebini sorunca da Ebu Kuhafe'nin oğlunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda insanlara namaz kıldırması yakışık almaz diyor. Aynı şeyi vefat hastalığındayken Efendimiz gene yaşandı aynı şey. Bir ara kendisini iyi hissetti.
İki kişinin arasında onlara dayanarak mescide çıktı. Hazreti Ebu Bekir namaz kıldırıyordu. Efendimizin geldiğini fark edince geri çekildi. Efendimiz orada da ona durmasını, yerinde durmasını söylediği halde Hazreti Ebu Bekir geri çekilmeye devam etti. Demek ki bazen emrin zahirine muhalefet etmek de itaatin bir parçasıdır. Efendimiz tersini söylüyor ama Hazreti Ebu Bekir diyor ki benim gibi bir insanın senin huzurunda insanlara namaz kıldırması yakışık almaz. Dolayısıyla orada bir emre itaatsizlik var ama o itaatsizliğin altında büyük bir hürmet var, büyük bir fazilet var, büyük bir incelik var. Ebu Kuhafe Hazreti Ebu Bekir'in babası Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oldu. Efendim Mekke fetholununca gözleri de ama olmuştu o zaman. Birisi onu yederek Efendimiz'e götürdü. Beni götürün onun yanına dedi. Götürdüler. Hazreti Ebu Bekir bir yerden sonra aldı onu. Bir rivayete göre sırtına alarak, bir rivayete göre de koluna girerek Efendimizin yanına götürdü. Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz ona Müslüman ol, selamet bul dedi. O da Müslüman oldu. Orada hemen Müslüman oldu. Saçı sakalı bembeyazdı. Efendimiz buyurdu ki götürün saçını sakalını tam siyaha olmamak kaydıyla bu beyazlığını giderin. Ulema diyor ki İslam tarihinde saçına sakalına kına yakan ilk kişi odur. Hazreti Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe, adı Osman bin Amr olacak yanlış hatırlamıyorsam. Ulemanın bir tespiti daha var. Diyorlar ki sahabe arasında baba oğul silsilesi şeklinde dört kişinin aynı anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a beyat edip İslam'a girdiği tek bir örnek var. Bunun dışında bir örnek bilmiyoruz. O örnek Ebu Kuhafe Müslüman oldu. Oğlu Hazreti Ebu Bekir Müslüman oldu. Onun oğlu Abdurrahman Müslüman oldu. Onun oğlu Ebu Atik künyeli Muhammed, o da Müslümandı. Hepsi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e beyat ettiler, Müslüman oldular ve hepsi hayattaydı o zaman. Hatta Ebu Kuhafe Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tan yaklaşık bir sene sonra vefat etti. Hazreti Ebu Bekir ondan önce vefat etti. Hazreti Ebu Bekir'in mirasından da aldı, pay aldı. Hazreti Ebu Bekir'den bir sene sonra doksan yedi yaşında vefat etmiş. Radıyallahu anhum ecmaîn.